Yapılan Malatya'ya bugün hakikaten de yapılan hizmetler ben çok vilayetlerde göremiyorum. Burada çok kıymetli Reis-i Cumhurumuza Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Ve burada giden bir heyet belediye başkanlarımızı hiçbir zaman eli boş geldiğini görmedim. Ve aynı zamanda en yakın şeyden bütün ilçelere ve ile bütün yardımlarını esirgemeden tamamlıyordu.
Vekillerimizin daha doğrusu desteğiyle Battalgazi'mize hizmet etmeye, Battalgazi'mizi geliştirmeye, dönüştürmeye çalışıyoruz. Huzurlarınızda özellikle Öznur Hanım, Sayın Vekilime çok çok teşekkür ediyorum. Battalgazi'ye kazandırmış olduğumuz birçok hizmette ciddi katkıları, ciddi eserleri var. Yapılamaz denilen e, Şehit Fevzi'deki dönüşümü başlattık. yedi yüz konut orada yapılıyor. İnşallah beşinci ayda vatandaşımızın istifadesine, konutlarına yerleşecekler. Diğer tarafta yıllardır üzerinde uğraşılan, uğraşılıp da bir türlü sonuca kavuşturulamayan Derme Deresi'ni Sayın Vekilimin tekrar desteğiyle İnşallah iki bin yirmi üçte e, Battalgazi bölgemizde buluşturmuş olacağız. Eski Malatyalılar hep şikayet ederlerdi. İşte belediye burada gitti, resmi kurumlar gitti. Eski Malatya kaza görünümünden mahalle görünümüne erişti. Orada da bir yıl önce Sayın Vekilimizle beraber Çevre Şehircilik Bakanımızı ziyaret ettik. Orada yirmi milyon bir bütçeyle bütçe çıkarılmış oldu. Ve şu an Eski Malatya'ya çok güzel bir meydan kazandırıyoruz. Kırkgöz sahil projemiz vardı. Denizle buluşulmuyordu. Yine vekilimizin desteğiyle e, Çevre Şehircilik Bakanımızın bir on milyon bize destekte bulunmasıyla oradaki projemizi bitiş aşamasına getirdik. yüz elli milyon metrekarelik bir alan. E, Büyükşehirimizle beraber orada yedi kilometre sahil yolu açtık.
Muhtar bile olamaz denilen bir yerden üç Kasım iki bin ikiden hatırlayın, muhtarların, muhtarlığın nasıl, hangi cümlelerle hor görüldüğünü siz bizden çok iyi hatırlıyorsunuz. O günden bugüne, şimdi muhtarların kapısında sıra bekleyen siyasileri görüyorum.
Malatya'ya gelip muhtarları davet edip muhtarlarla fikir alışverişinde bulunmak isteyen siyasi partilerin genel başkanlarını görüyorum. Ve biz yirmi yıl önce de muhtarımız başımızın tacıydı. Bugün de muhtarımız başımızın tacı. Onlar bizim mahallelerimizdeki uç beylerimiz. Cumhurbaşkanımızın mahallelerdeki temsilcisi. Ve bunu sadece sözle değil, eyleme dökerek de gerçekleştirdik. Biz iktidara geldiğimizde muhtarların sadece ve sadece var olan yirmi yedi T L'lik maaşları
Evet.
bugün oldu beş bin beş yüz T L. Asgari ücrete eşdeğer. Ve biliyorum ki şimdi geçmiş dönemlerde muhtarlık adaylıkları konusunda sayı çok az, az iken bugün şimdi her mahalle için en az on tane, Sami kaç adayım var bilmiyorum.
Aday
Her mahalle için en az on tane muhtar adayı çıkacaktır. Ve sadece maaşlarınız değil, sosyal güvenlik primlerinizi ödeyemiyordunuz. Hastaneye gidemiyordunuz. Yeşil kart üzerinden ilaçlarınızı alamıyordunuz. Ve bu vesileyle de sosyal güvenlik primleri bugünün rakamıyla iki bin iki yüz otuz iki lirayı devlet olarak Cumhurbaşkanım biz ödeyeceğiz ve muhtarlarımızın primleri bize aittir. Onların sağlıkla ilgili bütün çalışmalarını biz yapacağız dedi. Ve maaşımız, sosyal güvenlik primimiz devlet tarafından ödenirken hepinizin isteği vardı. Biz silahlarımızı taşıyalım, muhtarlık gitsek gitsin, gittiğinde de bunlar belimizde kalsın diyorlardı. Ve onların da ruhsatlarının ücretleri dahil olmak üzere düzenlendi.
daimi oldu.
Daimi oldu. Özlük haklarınız düzeltirken, düzeltilirken toplumdaki değerinizi de insanların bilmesini sağlayacak Cumhurbaşkanım çok önemli bir adım attı. Muhtarlar külliyeye gelir dedi. Cumhurbaşkanının temsilcileri gelecekler, fikirlerini külliyede anlatacaklar dedi. Ve muhtarlar buluşmaları, toplantıları organize edildi külliyede. Ve ondan sonra siyasi partiler döndüler, dediler ki ya bu muhtarlara Tayyip Erdoğan bu kadar muhtarlara kıymet veriyor, değer veriyor. Bunlarda bir şey var. Doğru mu Mustafa abi? Sen yıllara mahsar muhtarlık yap-, yapmış büyüğümüz olarak. Biz demokrasinin temel taşı, seçimle göreve gelen mahallelerimizin mihenk taşı muhtarlarımızı her zaman dün olduğu gibi, bugün olduğu gibi yarın da sonuna kadar destekleyeceğiz. Muhtarlarımızın, mahallelerimizin emrindeyiz. Sizin emrinizdeyiz. Ben hepinize, hepinize çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Son Cumhurbaşkanım yirmi tane muhtarı İçişleri Bakanımız aracılığıyla Ankara'ya davet etti. Ve hiçbir meslek grubunun Ankara'da kalacak mekanı yok, evi yok. Ama şimdi tam kapasiteli.
Sosyal donatıları da dahil olmak üzere muhtarlarımıza otel hizmeti verecek muhtarlar evi yapıldı. Bakanlığımızda Muhtarlar Daire Başkanlığı kuruldu. Büyükşehir Belediyelerimizde Muhtarlar Daire Başkanlığı kuruldu. Belediyelerimizde de muhtarların bağlı bulunduğu belediye başkan yardımcılarımız, müdürlükler kuruldu. Valiliklerde de vali yardımcılarımız sizden sorumlu oldu. Bu duruşu sergileyen Türkiye'nin baş muhtarı Recep Tayyip Erdoğan'a canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun.
Cümlesini razı olsun.
Tüm sürecin başından itibaren talimatlandırıp muhtarlarımızın özlük haklarını, sosyal haklarını verme konusunda gösterdiği mücadele bizim için örnektir. Ben bu vesileyle Cumhurbaşkanıma canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi yirmi yılda yaklaşık Malatya'ya biz otuz dokuz milyarlık yatırım yaptık. Ve son Cumhurbaşkanım buraya geldiğinde on dokuz milyar civarında yatırımın açılışını yaptık. Daha on iki milyarlık yatırımımız da devam ediyor. Bunları da takip ediyoruz. Bu takip ettiğimiz yatırımlar içerisinde iktidara geldiğimizde sadece altı ilde olan doğalgaz bugün seksen bir ilde var. seksen bir ile doğalgazı getirdik ve Malatya'da da Yeşilyurt'ta doğalgaz geldi, Battalgazi'ye geldi, Akçadağ'a, Doğanşehir'e, Darende'ye doğalgazlarımız geldi. Ama biz dedik ki bütün ilçelerimize istiyoruz. Bunun için bu sene yapmış olduğumuz görüşmeler, Enerji Bakanımızla, E P D K Başkanımızla, Aksa Yönetim Kurulu Başkanımızla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde bugün Yazıhan'a doğalgaz geldi. Hekimhan'a, Kuluncak'a, Allah nasip ederse Arapgir'e de doğalgaz geliyor. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Doğanşehir, Akçadağ, Darende ve Yazıhan şehrinin Yazıhan ilçemize, Kuluncak, Arapgir, Hekimhan ilçelerimize doğalgaz dağıtım faaliyeti yapmak üzere E P D K karar çıkarttı.
Kapat onu ya.
Ve şimdi doğalgazımızın gitmediği, Allah nasip ederse Malatya merkezde mahallemiz kalmayacak. İlçelerimizden de şu anda toplamda, eee, dokuz ilçemize doğalgazı eriştirmiş olacağız. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Biz devam ediyoruz hizmet etmeye. Şimdi Yeşilyurt'umuzda hükümet konağımız eski Çırmıktı'daki hükümet konağıydı. Ve maalesef üç yüz otuz bin nüfuslu E, ilçeye yetmeyen bir hükümet konağı vardı. Bu vesileyle İçişleri Bakanımızla yapmış olduğumuz görüşmeyle Yeşilyurt'umuza bir tane hükümet konağı kazandırıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, ihalesi yapıldı emniyet binasıyla beraber. Doğanşehir'i Malatya'da Battalgazi ve Yeşilyurt'tan sonra üçüncü büyük ilçemiz. Allah nasip ederse Doğanşehir Hükümet Konağı'nın ihalesini yaptık. İnşallah temellerini atmaya sıra gelecek. Hekimhan'a ve Kuluncak ilçelerimize de hükümet konağını kazandırıyoruz. Yani bugün itibariyle ilk kez bunu burada açıklıyorum. Dört tane ilçemizin hükümet konaklarının ihaleleri tamamlanmış vaziyette. Yeşilyurt, Hekimhan, Kuluncak ve
Doğanşehir.
Doğanşehir ilçelerimizin hükümet konaklarını Allah nasip ederse ihalesini yaptık, inşaatlarına başlayacağız. Arapgir ilçemizin hükümet konağı içinde ihale süreci devam etmekte. Arapgir'e de bir hükümet konağı Allah nasip ederse kazandıracağız. Yerel yönetimlerimizle, Büyükşehir Belediye'mizle, Battalgazi Belediye'mizle, Yeşilyurt Belediye'mizle ve tüm ilçe belediyelerimizle birlikte hizmette durmak yok, yola devam ediyoruz. Cumhur İttifakı ile beraber kıymetli muhtarlarım, yirmi yıldır hizmetin adresi AK Parti. Onlar konuşur, AK Parti yapar dedik.